Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün Sova'nın yeni bir gameplay'ini izleyeceğiz. Yeni derken yine daha önce görmediğinize emin olduğum. Bakın bu gameplay'leri daha önce izlemiş olduğunuza ihtimal versem gerçekten ikinci kere videosunu atmam ama izlemediğinize eminim. Bu yüzden bugün güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde Sova'nın gameplay'ini izleyeceğiz arkadaşlar. Dostlarım her zamanki gibi videomuza başlamadan önce attığınız like'ların, hype'ların ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Bu yüzden bir like atmayı bir de hype bırakmayı unutmayalım. İlk bir saatte gelen hype'lar, like'lar çok önemli oluyor. Özellikle de ilk bir saatte 300-400 like'e geçtiğimiz anda yine öneriliyoruz. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum. Ve dostlar şu anda ekranda gördüğünüz şekilde hala kanala abone değilseniz veya bildirimleri tümü yapmadıysanız yaparsanız çok çok mutlu olurum. 10.700 aboneye geçtik. Ay sonu böyle 11.000 olacağız inşallah. Bu yüzden abone olduktan sonra özellikle bildirimleri tümü yapın ki attığım videolara size bildirim gelsin. Çok fazla laf uzatmadan hızlı bir şekilde gameplay'e geçelim, inceleyelim. Gameplay izlemek her zaman beni sarıyor. Ben de izlemediğim için merak ediyorum. Hemen geçiyoruz. Dostlar güzel bir şekilde ekranımıza geldik. Şu anda bakın seçme ekranımız zaten bu şekilde. Bunu alıştınız artık göre göre. Burada Sova'yı güzel bir şekilde seçti. Daha önce bu gameplay dediğim gibi görmediniz. Ben de görmedim. İlk defa izleyeceğim sizlerle beraber. Şu anda başlıyoruz kardeşim. Haydi bir yargıyı dağıt. İnşallah güzel oynar bu arada. Kötü oynayıp deli etme kanka bize. Harbiden başlıyoruz hocam. Şimdi saplamaya başlayacak adam. Hayda hocam bu videoda desen var galiba. Tamam güzel. Geçen Yoru gameplay'de izlediğimiz adam bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Desenleri falan var bunun. Şimdi daha da izlerken keyif alacağız. Şu anda okunu hazırladı. Yapıştır abicim. Bununla bildiğiniz gibi zaten karşı taraf falan görebiliyorsunuz. Orası boş galiba. Bir tane daha atacak. Yapıştır kanka, tamam. Gördün onu, gördün onu, rahat ol. Bir tane de oradan salla kanka, tamam. Bu arada bu Valorant'a falan sonradan gelir mi bilmiyorum ama bir kastı cihazı adamın bu arada, tamam aldı onu. Şu elindeki bıçak muhabbeti var ya, onu fırlatma özelliği falan gelir mi acaba sonradan Valorant gibi oyunlara? Mesela CS'de falan da yok diye biliyorum. Hayda yakışmadı kardeşim ölmek. Sayısal olarak bizimkiler üstün, büyük ihtimal 1-0 yaparız bu olayı. Yani şu anda bir aklıma geldi. Balta gibi bıçak deseni var ya adamın eline aldı. Mesela bunu fırlatma özelliği gibi bir şey olsa bu Valorant tarzı oyunlarda. Harbiden olabilir yani, çok da mantıksız değil bence arkadaşlar. Belki ilerleyen dönemlerde hem Valorant'a da gelir, Valorant Mobile'e de gelebilir, bilmiyoruz yani. İlerleyen dönemlerde değerlendirilebilir. Aldın onu bu arada, güzel. Tamam 1-0. Spike'ı da çöz kanka, tamam 1-0 oldu. Baksana şu yelpazeyi fırlattığını düşünsene, tam göremiyorsunuz izleme ekranından dolayı da böyle adamın kafasına şöyle fırlatsa bence olur. Oğlum bizim adam yine Spectre çekti. Bak bak aynı bundan bahsediyorum. Zaten bunu görünce aklıma geldi. Şunu şöyle fırlattığını bir düşün. Sadece hayal edin abi. Bu arada geçen yorumlarda şeyi sormuştum. Bu ayak izi yavaş gitme olayı var ya ses vermeden. O tuş niye yok demiştim. O ayarlardan açılıyor abi, açmamıştır demişsiniz. İnşallah öyledir. Hayda. Az daha gidiyordu dayım.
爆能器 落 在 A 区。
Güzel yer aldı. Tamam onu aldın. Şu Spectre olayını inşallah bırakırsın sonraki turlarda. Bir ok geldi. Mantıklı ok bu arada. İyi fırlattı yani. İyi düşündü. Tamam gördün onu. Yapıştır. Çok güzel abi. Dediğim gibi inşallah sonraki turlarda şu Spectre'ı salar. Bu arada ben Sova ajanını da seviyorum. Bence takımda en az bir kişinin kullanması gereken bir ajan. Kullan abi onu da. Kanka direkt ateş ederek...
爆能器落在中区，还 剩一名敌人。
Oy! Ateş ederek çıksaydın diyecektim. Adam beni yanılttı yani. Bu arada bitiriş animasyonu da bu şekildeymiş.
守方 获胜。
Güzel. Harbiden güzel. 2-0 oldu. Kalkanları çek. Spectre'ı salsan reis. Oğlum MS'in de yok ya. Gözünü seveyim şu Spectre'ı bıraksaydın keşke. Devam devam. Kimse yok. Ama yine de temkinli gidiyor. Aa bak yavaş gitti bir sanki orada. Nerede lan o tuş? Yavaş gitme tuşu nerede oğlum burada biz göremiyoruz. Benim facecam'in orada bir yerde mi desem? Yo. Joystick'ten ayarladı galiba diye düşünüyorum. Aldın onu. Çok güzel de diğerine gitme. Diğerine gitme.
最后一人
Orada Spectre'ın deseni iyi ha. Hayda 2-1 oldu.
获胜。
Bu tam yükseltilmiş hali mi bilmiyorum. Desenin ismini de bilmiyorum ama desen güzel yani.
爆 能器已 部署，上 半场最后一回合。
Vuruş animasyonu falan, bitiriş animasyonu da zaten demin gördünüz. Aha operatör aldı. Var mı operatör deseni? Var galiba. Var. Bu Battle Pass'te verdiği operatör. Dün zaten Battle Pass videosu yüklemiştim biliyorsunuz. Battle Pass'te verdi değil mi lan? Yanlış görmedim. Bir dakika bir daha bir elini alsın da. Tabancayla çıkacak ilk. Aha ultisi açık. Yapıştır abi. Oraya da bir tane yapıştır. Kanka geç kaldın ya. Harbi geç kaldın. Gelir mi lan oradan bir kill? Haydi. Gelmedi. İyi deneme ama gelmedi.
最后 一人，
Oo bizim adamlar sıçışke oldu kanka, ne oluyor? Aa, Spike'ı da kurdular. Haydi 1-3. Senden bir 1v2 bekliyoruz kardeşim. Aldın lan onu.
还剩
Hadi oğlum diğerini de al. Yapıştır. Ah be 2-2 adamlar comeback attı harbiden.
力 挽狂澜，家
Bizim adam ilk elin MVP'si ya. İlk el derken şeyin MVP'si olmuş. Şu an yerler değişecek mi?
我方
Yerler değişiyor galiba şu anda. Bombayı, Spike'ı bizim adamlar kuracak değil mi? Aynen. İnşallah diğer ellerde Vandal falan alır ya. Pek şey yapamıyor hani. Vandal falan oynamıyor bu adam. Beni deli ediyor yani. Önceki videoda da bir şey almıştı. Phantom almıştı. Bir türlü Vandal göremedik kardeşim senden bir Vandal al. Hocam hala like'lar gelmediyse bak like'ları atın. Ciddi anlamda bu seriyi istiyorsunuz. Yorumlarda görüyorum abi devamı gelsin izleriz sıkıntı yok diye. Çünkü yani en azından bu kadar beklediğimiz bir oyunun görmediğimiz bir gameplay'ini görünce illaki izlemek istiyoruz. Sizlerin de bu seriyi sevdiğini biliyorum. O yüzden like'larla bunun devamını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yapıştır kardeşim. Onu da yapıştır. Artık çıkmanın vakti geldi kral. Tamam. Güzel. Hadi oğlum. Çık artık kanka. Ne beklediniz lan öyle? Bizim Phoenix dayanamadı kral ya. Harbiden dayanamadı. Bu arada yorumlarda hala şeyi görüyorum. Bir dakika şu tur bitsin öyle söyleyeceğim. Yapıştır o oku. Vurdun onu.
还剩一名敌人，
Helal. Bak MS olmadığı için oynadığı rahatlığın farkındasınız değil mi?
攻 方获胜。
Çok rahat oynuyor adam. Lafım yarım kalmıştı onu bir söyleyeyim. Hala yorumlarda şey yazanlar var. İşte oyun çıkmayacak bu adam sizi kandırıyor oğlum.
胜利来 之
Yani ne yapayım? Riot'un veya Tencent'in oyunu yapan bir adminini mi bulayım getireyim? Adamlar iş alımı yapıyor şu an. Beta'yı yönetecek bir adam var. Yani beta'nın çıkışını, tanıtımını. Oyunun yeni betası gelecek ya aynı böyle. Onu yönetecek bir adam var. Bunun için iş alımı yapılıyor. Büyük ihtimal çok yakında yeni haberler alacağız. Hala adamlar yorumlara yazıyor ki milleti kan. Lan ne alakası var? Zaten herhangi bir kötü yorum yapanı direkt banlıyor gibi bir muhabbet yapıyorum. İstese de bir daha yorum yapamıyor. Toksit salakları banlıyorum yani. Rahat olun da yine de söylemek istedim arkadaşlar. Kanka şu Spectre'ı bir salmadın ya, harbiden başlayacağım senin yapacağın şey ya. Büyük ihtimal rahat oynamak için, rahat adam vurmak için Spectre'ı salmıyor. Ekran kaydı aldığı için Aldın onu bu arada. Onu da al. Üf, güzel. Adam ekran kaydı aldığı için sürekli ölmek istemiyor abi. İşte işini kolaylaştırıyor yani Spectre'la. Onu da anlayabiliyorum. Ama bir Vandal da görsek iyi olurdu be.
剩一人，
Onu da aldım bu arada. Adam yargısını dağıttı hocam. Çok güzel abi.
攻 方获胜。
4-2 oldu. Güzel. Bizim adamlar saplıyor kardeşim. İzlediğimiz adamlar saplıyor. Adam... Oğlum yine Spectre oynuyor ya. Yok be, adam Spectre'ı salmaz abi. Yapacak bir şey yok yani. Elimizdekiyle yetinmeyi bileceğiz. İleride biz oynadığımız zaman elimize alırız diğer silahları. Bu adam Spectre'ı salmıyor abi, ne yapayım. Bakın bu arada şunu söyleyeceğim size. Bekleyin. Öncelikle şunu söyleyeyim. Demin de söylediğim gibi lafım yine yarım kaldı. Onu tamamlayayım bir. O yüzden hayda, kullan o oku düzgün bir şekilde. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Üf. Chamber gameplay de var. Reyna falan da var. Bunların hepsi gelecek. Dediğim gibi o yüzden bu serinin devamı için like atın. Bir de demin orada Sova ulti kullandı ya. Duvar arkası ok atabiliyor. Hyperfront'taki karakterin ismini unuttum. O ultisiz atıyor bu özelliği. Yani 40 saniyede bir kullanabiliyor. Hyperfront'ta onun bir değişmesi lazım. Bak burada Sova'nın ultisi mesela o özellik. Çok güzel, aldın onu. Demek istediğim şey, Hyperfront'u detaylı oynayanlar anladı zaten. Umarım onu sonradan değiştirirler. O ajan biraz sıkıntı. Çok güzel. Çok güzel.
还剩一名 敌人，
Bizim adam harbiden iyi oynadı yani. Ciddi anlamda yargı modunu açtı yani adam. Büyük ihtimalle oyun sonunun MVP'si diye düşünüyorum. Aldın onu da.
30秒，攻方获胜。
Of. Harbiden iyi oynadılar lan. Aa, niye 6'da bitti bu? Niye 6'da bitti lan? Bu arada 6'da bitti, ne alaka anlamadım arkadaşlar. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi birkaç tane daha ajan var böyle yeni olanlardan. Zaten eskilerini izlediğimiz için eski izlediğimiz ajanlardan yeni gameplay'ler bulursam onları da gösteririm ama şu anlık elimde olanları böyle her gün göstermeye çalışıyorum. Devam için like atabilirsiniz hocam. Yani like'larınızla belli edebilirsiniz bu serinin devamını. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hyperfront gelmek üzere. 4 günümüz var. 4 gün sonra kardeşim Hyperfront'u nasıl indirileceğinin videosu geliyor. Ondan sonra da abi pat pat Hyperfront'ta yargı dağıtacağız. Ayın 16'sında giriş yapabileceğiz. 14'ünde indiriyoruz zaten biliyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.